Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Daha çok önemli iki gelişme üzerinde duracağız. Birincisi Beyrut Limanı'nı ülkemizin inşa etmesi bekleniyor. Bu kapsamda açıklama yapıldı. Diğer haber ise İsrail Genelkurmay Başkanı'nın İran'ın nükleer tesislerine yönelik muhtemel saldırı hakkında hazırlıklarını arttırdığı açıklamasını aktaracağız. Öncelikle Lübnan'daki detaylara bakalım. Lübnan Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Ali Hamiye, Türkiye'nin Beyrut Limanı'nın yeniden imarı ve yatırımlar konusuna çok sıcak yaklaştığını belirtiyor. Bakan Hamiye, Türkiye'nin Beyrut Limanı'nın yeniden inşasında üstlenebileceği rol hakkında Anadolu Ajansı muhabirine açıklamalarda bulundu. Necip Mikati hükümetinde yirmi Eylül'de göreve başlayan Hamiye, ekonomik kriz ve yakıt fiyatındaki artış ülkede yeniden imar ve ulaştırmanın iyileştirilmesi için önemli engeller oluşturuyor. Bakanlık olarak önlerinde iki önemli dosya bulunduğunu belirten Hamiye, bunun en başında dört Ağustos iki bin yirmide büyük patlamanın meydana geldiği Beyrut Limanı ile toplu taşıma sisteminin yeniden ihya edilmesi olduğunu söylüyor. Söz konusu iki dosyaya ilişkin Türkiye'nin Beyrut Büyükelçisi Ali Barış Ulusoy ile görüşen Hamiye şu açıklamalarda bulunuyor. Görüşmeler çok olumlu geçti. Türkiye tarafı özellikle Beyrut Limanı'nın yeniden inşası ve yatırımlar konusunda işbirliğine gidilmesine çok sıcak bakıyor. Türkiye ve Lübnan arasında ikili anlaşmaya dönüşmesi temennisinde bulunuyorum açıklamasında da bulundu. Halihazırda Türkiye ile çok iyi bir ticari işbirliği içinde olduklarını söyleyen Hamiye, Türkiye'nin Lübnan'dan Avrupa'ya giden transit yük araçlarını herhangi bir tarifeye tabi tutmadığını dile getiriyor. Yani Lübnan'a kıyak geçmişiz. Bunun dışındaki önemli gelişmeyi aktaralım. İsrail Genelkurmay Başkanı Aviv Koçavi, İran'ın nükleer tesislerine yönelik muhtemel saldırı hazırlığının arttığını söylüyor. Times of Israel'e konuşan Genelkurmay Başkanı Koçavi, İsrail Meclisi Dış İlişkiler Komisyonu'nda açıklamalarda bulundu. Ordu, askeri nükleer tehdit olan İran'la başa çıkmak için operasyon yapmayı planlıyor açıklamasında bulundu. Hükümetin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki bütçe planının meclisten geçmesine işaret eden Koçavi, bütçede orduya ayrılan payın İran'ın tehditlerine karşı koyma imkanı için uygun olduğunu söyledi. İsrail'in geçen yıl boyunca Orta Doğu genelinde tüm görev ve gizli operasyonlarda düşmanlara karşı hareket ettiğine vurgu yapan Koçavi, İran'ın nükleer tesislerine saldırı için hazırlıkları yoğunlaştırıyoruz dedi. Savunma Bakanı da İran'ı hedef aldı. Öte yandan İsrail Savunma Bakanı Benny Gantz de ülkenin kuzeyindeki Şilobi kasabasında askeri sanayi fabrikasının açılış konuşmasında İran'a yönelik açıklamalarda bulundu. Yediot Ahronot gazetesinin haberine göre Bakan Gantz'in İran ve Yetkililerinin İsrail'in askeri üstünlüğünü baltalamasına izin vermeyeceğini duyurdu. Hükümet her türlü olasılığa karşı uyanık ve hazır olmak için milyarlarca yatırım yapıyor ifadesini kullandı. Tabii ki de bunların hepsi boş sözler. Zaten İran, İsrail'in adamı olduğu için bu şekilde dünyayı kandırmaya devam ediyorlar. Diğer haberlerimize bakalım. İran'ın Ankara Büyükelçisi Muhammed Ferazmend Anadolu Ajansı'nı ziyaret etti. Anadolu Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Serdar Karagöz'le Anadolu Ajansı Genel Müdür Yardımcısı tarafından ağırlanıyor. Anadolu Ajansı'nın merkezi Türkiye'de bulunan küresel bir haber ajansı olduğuna dikkat çeken Karagöz, kurumun yabancı dillerle ilgili servislerinin İstanbul'daki yeni merkeze taşınacağını ve burada yeni bir yapılanma kurulacağını da duyuruyor. Karagöz, yeni yabancı dil yapılanmasında İngilizcenin Anadolu Ajansı'nın rehber dili olacağını da duyuruyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İskoçya'nın Glasgow kentinde düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi yirmi altıncı Taraflar Konferansı kapsamında bir dizi ikili görüşme gerçekleştiriyor. Kurum, İskoç Etkinlik Kampüsü'nde ilk olarak Birleşmiş Milletler Çölleşme ile Mücadele Sözleşme İcra Direktörü İbrahim Tayıva ile bir araya geldi. Görüşmeye ilişkin görüntüleri görmektesiniz. Hindistan donanması için Rusya'nın Kaliningrad'daki Yantar Tersanesi'ne inşa edilen Proje on bir bin üç yüz elli altı sınıfı fırkateynin suya indiriliş töreninde Hindistan bayrağı yerine Rus askerlerin İrlanda bayrağı astığını görmekteyiz. Bu da Rus askerleri tarafından bir başka skandal olarak tarihe geçiyor. Diğer haberimiz Fas ordusu tarafından paylaşılan fotoğrafları görmektesiniz. Fas Kraliyet Ordusu'nun Birleşmiş Milletler Barış Gücü kapsamında Orta Afrika Cumhuriyeti'ndeki faaliyetlerini gösteren görüntüler Fas Savunma Bakanlığı tarafından servis ediliyor. Ermenistan Savunma Bakanı Arşak Karapetyan'ın Azerbaycan Dağlık Karabağ'da Rus askeri unsurlarının kontrolü altındaki bölgeye gittiği duyuruldu. Bununla ilgili görüntüyü görmektesiniz. Türkiye'nin ilk, Avrupa'nın en büyük hibrit enerji santrali olma özelliğini taşıyan Aşağı Kaleköy Hibrit Enerji Santrali'nin hizmete açıldığı duyuruldu. Sırbistan'a gidiyoruz. Sırbistan'da savaş suçlusu Mladiç'in duvar resmi korumaya alındı. Başkent Belgrad'da Mladiç'in duvar resmine yumurta atan kadın sivil polisler tarafından gözaltına alınırken detayları aktaralım. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da savaş suçlusu Ratko Mladiç'in duvar resmi İçişleri Bakanlığı tarafından korumaya alındı. Bosna kasabı lakaplı Mladiç'in Temmuz ayında çizilen duvar resmini kaldırmak isteyen Sırbistan İnsan Hakları Gençlik Hareketi üyelerine karşı çıkan hükümet polis güçlerini bölgede konuşlandırarak Duvar resmine yaklaşan herkesin ceza alacağını duyurdu. Duvar resmi önünde toplanan kalabalık arasından yumurta atan Aida Korovic isimli kadın ise sivil polis tarafından gözaltına alındığı duyuruluyor. Hala Sırbistan'da bu tarz skandal heykeller, posterler yayınlanmaya devam ediliyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev İstanbul'a uçacak. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in ülkemizi ziyaret edeceği Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Basın Sekreteri Berik Uali tarafından duyuruldu. Cumhurbaşkanı Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi'nin sekizinci zirvesine katılmak üzere on bir ila on iki Kasım tarihlerinde İstanbul'a gelecek. Zirve sırasında ticaretin dijitalleşmesi, yeşil teknolojinin uygulanması, diğer ilgi alanlarının geliştirilmesine vurgu yapılarak Türk Konseyi içindeki çok yönlü etkileşimin güçlendirilmesine yönelik beklentilerin dikkate alınması planlanıyor. Devlet başkanlarının ziyaret sırasında bir dizi ikili görüşme yapmasının beklendiği notu da düşülmüş. Şunu da söyleyelim, Türkmenistan gözlemci üye olacak. Kardeş ülke Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Cumhurbaşkanı seçildikten sonra Türkiye'ye ilk yurt dışı ziyaretini yapacak. Bununla ilgili haberi görmektesiniz. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev kendisi de on iki Kasım'da İstanbul'da olacak. Bu Mirziyoyev'in ikinci Cumhurbaşkanlığı için seçildikten sonra yabancı bir ülke ilk ziyareti oluyor. Zirveye Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan Cumhurbaşkanları ve Macaristan Başbakanı'nın katılması bekleniyor. Zirvenin ardından çok sayıda anlaşmanın imzalanması ve Türkmenistan'ın buraya üye olması bekleniyor. İşin ilginci, Türkmenistan'ın Özbekistan basınındaki habere göre tam üye olarak katılacağı da vurgulanmış. Yani gözlemci üye değil, tam üye olacağı burada ifade ediliyor. Şu an sadece Macarların gözlemci üye olduğunu hatırlatalım ve bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.